Selamun aleyküm ve aleyküm selam diyerek herkese selam olsun. Bugün bu kısa videoyu paylaşmak istedim sizlerle arkadaşlar. Teşekkür babında bütün beni destekleyen, yardımcı olan bütün arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin gönlüne göre versin Rabbim. Hepimizin bu yolda inşallah işini gücünü rast götürsün. Kanalıma abone olup izleyerek, yorum yaparak destekleyen bütün arkadaşlarıma yine ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Rabbim sizlerin de yardımcısı olsun inşallah. Birbirimize her daimi güzel dileklerimizle inşallah ilerleriz bu yolda. Onun yanı sırasında da yapmak isteyen arkadaşlarıma fikir olsun diye elimdeki birkaç hazır işten bahsetmek istiyorum. Görsel olarak göstermek istiyorum. Yine sayfamda da paylaşmıştım ilk videolarımda sinek kanadının yapılışını. Onu modellendirerek de yapabilirsiniz demiştim arkadaşlar. Böyle bakın yazmamın içinde bulunan renklerden giderek bütün renkleri kullanarak 3-4 renk içerisinde oluşturduğum bu modelim gayet güzel oldu. Fikir olsun diye göstermek istedim arkadaşlar. Böyle yazmamın içinde bulunan renklerden vererek yaptım. Bu da sade siyah severler, sadeyi seven kişilere gelsin. Böyle hafif bir model vererek kelebek kanadı yaparak uçlarına tahta boncuk takarak sade bir modelimiz. Yine bu gri renk üzerine yapmış olduğum yine fiyonklu bir çalışma. Bu da çok hoş, çok şık duran bir modelimiz arkadaşlar. Hangi yazmayı kullanmak isterseniz onun renklerini siz de istediğiniz şekilde gidebilirsiniz. Bu da yine videosunu paylaşmıştım arkadaşlar. Tamamladım ben bunu. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok şık oldu. Yapmak isteyen arkadaşlara tavsiye ediyorum. Yine böyle bir haki yeşilim var arkadaşlar. Sade renk bir yazma. Buna da bu şekilde uçlarına şu şekilde tutayım. Uçlarına böyle pullar koyarak bu modelimi gittim arkadaşlar. Şıkır şıkır sevenlere güzel bir model. Hemen bir namaz örtüsüm var tamamladığım. <clears throat> Namaz örtüsü, mevlüt örtüsü dediğimiz bu şekilde yapacağınız şık gösterişli bir model arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Tabii ki ağır olan bir model. Yine böyle bir Bir de benim arkadaşlar fularlarım var, birkaç tane elimde yapmış olduğum. Bu fularlarımı da sizlerle paylaşmak istedim. Böyle orta kısmı ve uç kısımları da bu şekilde yapmış olduğum bir fularım var. Spor sevenlere, fular takanlara çok şık modeller. Tabi fuları isteyen kapalı da takabiliyor, açık insanlar da takabiliyor gayet rahatlıkla. Sevmeye bağlı arkadaşlar. Bu modelimin de uç kısmını bu şekilde yaptım. Yine ortası bu şekilde. Siz istediğiniz fular aparatlarına istediğiniz şekilde yapabilirsiniz tabii ki. Yine tamamen kendi düşüncelerimle yaptığım bir modeldi bu da. Böyle uç kısımları. Masamız tıkır tıkır ses yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bu modelimde çok şık, çok zarif gördüğünüz gibi. Seven arkadaşlara umarım bir faydam olsun görsel olarak. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Hepinize tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımda her daim hepinizi bekliyorum. İnşallah birbirimize yardımlaşarak bu yolda ilerleriz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.